Selamlar. Eylül ayında yapmış olduğum alışverişlerle karşınızdayım. Siz her ne kadar buraya görmüşsünüz de önümde bir yığın kutu paket var. Hemen hızlı bir şekilde giriş yapıp başlıyorum. Ee, bol bol stok çektim. Stokçuluk ruhum gene çok yükseldi. Çok kabardı. Fiyatlar çok uygundu. İyi ki almışım dediğim ürünler ve çok fayda gördüğüm ürünler. Şimdi bitenler videosunu izlediyseniz orada kağıt maskelerden çok bahsettim ve gerçekten ben kağıt maske seven ve kağıt maskeden fayda gören biriyim. Tony Moly'den daha önce yapmış olduğum alışverişlerde hediye gelen kağıt maskeler vardı. İşte yaz sonu cildimi rahatlatmak, bir nemlendirmek, kuruluğu gitsin, kışa hazırlanıyoruz, asit kullanacağız, nem lazım, cilt mevsim değişikliği, cilt kuruyacak derken kağıt maske kullanmaya başladım ve Tony Moly ürünlerini aşırı aşırı derecede beğendim. Sonrasında şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı paket en önümde Tony Moly var. <laughs> Bayağı bir Tony Moly'den alışveriş yaptım. Kağıt maske çok aldım. Ben aldığımda fiyatlar daha uygundu. Fakat ara ara flash indirimler oluyor. Flash indirimleri takip ederseniz işte üç saatliğine benim aldığımdan daha da uygun fiyata geliyor ürünler. Tüm hepsinin linkini ben aşağıya koyacağım. Bakıp favorilerinizi alabilirsiniz, alışveriş yapabilirsiniz. Ee, gayet güzel, fayda gördüğüm, çok beğendiğim ürünler. Öncelikle çekmecemi boşaltmaya çalıştım ki bugün aldıklarıma yer açabileyim. Şimdi bu mesela bir paket. üç bundan almışım, üç bundan almışım. Tony Moly tercih ettiğim için teşekkür ediyorlar ve Tony Moly'de yüz liralık alışverişinize böyle kağıt maskeler hediye geliyor. Hepsinin arkasında şu oluyor mesela, Tony Moly'nin size hediyesidir diye. Zaten ben Tony Moly maskelerini kullanmaya bu gelen hediyelerle başladım ve gerçekten gözle görülür bir şekilde lekelerimde de cildimde de değişiklik olduğu için varımı yoğumu her şeyimi kağıt maskelere yatırdım. Böyle e, gelişi güzel, şimdi size göstereceğim. Bunların artık hepsi çekmeceye, maske çekmecesine kullanılmak üzere gidiyor. Video çekene kadar elimdekileri azalttım ama artık gidebilir. Üçlü paketler halinde aldığınızda daha avantajlı oluyor arkadaşlar. Şöyle e, Makgeolli maskesi var. E, aydınlatıcı alkolsüz pirinç şarabı maskesi. E, cildinizi pürüzsüzleştirir, parlak berrak, berrak bir görünüme kavuşmasını sağlar. E, içinde bin bir gram bin P P M makgeolli şarabı özü bulunur. yirmi ya da otuz dakika bekletin diyor. Yani ambalajları, ürün kalitesi ben bayıldım. Farklı ürünlerini de kullanıyorum bu arada. Göreceksiniz. <laughs> Ve bir de e, limon maskesi. Bunun arkasına Türkçe bir şey koymamışlar.
Cildinizi işte daha per, berrak, daha parlak gösteren limon maskesi ve hediye olarak gelen, tabi dayanamadım bir tane kullandım ben, Yuzu, e, Yuja olarak geçiyor. Bu da gene işte yoğun C vitamini içeren bir meyve zaten. Hani limon, portakal arası bir turunçgil ve e, C vitamini en yüksek meyvelerden biri. Cildinize çok iyi geliyor. Şimdi bu maskeleri böyle yığacağım. Paket bir. Geldim. Hatta tatilden gelirken yolda bile maske aldık biz yeğenimle. Şöyle çok da güzel ambalajlar sarılıyor. Gene hediye maske en önde. Gene e, kart en önde. Şöyle bir maske çıkıyor. Siz e, hediye geliyor. Kartı. Bu sefer e, Lab serisi aldım. Bu daha yüksek ve daha gerçekten bakım yapan serum gibi bir maske. E, parlaklık sağlayan C vitamini ve e, kolajen, elastikiyet sağlayan bir maske. Bunları kullanmadığım için çok fikir sahibi değilim. Kullandıkça sizinle bitenler videosunda paylaşmaya çalışacağım. Tony Moly'leri bitireyim bence. Bunun bir tanesini kullandım. Gerçekten çok memnun kaldım. Bu e, kırışıklık karşıtı bir maske. İçinde fazla çıkan solüsyonu boyun, dekolte, kol bölgelerime uyguluyorum. Gene bununla da hediye maskesi geliyor. Kartı geliyor. Geri dönüşüm patlayacak bugün. Sadece maske değil tabii ki. Ee, bitenlerde de görmüş olduğunuz saç bakım yağımı aldım. İkinciyi bir tane bitirdim. İkinciyi kullanıyorum. Bu elimde stok üçüncü. Maskelerle birlikte bunun linkini de aşağıda bulabilirsiniz. Saçlarıma gerçekten çok iyi bakım yapan, en yıprandığı dönemlerde yoğun nem veren, yoğun e, bakım yapan, tarama kolaylığı sağlayan harika bir yağ. E, çok memnun kaldığım için hemen yedekledim. Biraz gene maske aldım. Hediye maskeniz ve kartınız geliyor. Ee, çay ağacı yağını çok beğeniyorum. Tatilde çılgınlar gibi çekirdek yedim <laughs> akşamları ve geldiğimde, eve döndüğümde yüzüm ve boynum sivilce içerisindeydi. Çay ağacı maskeleriyle inanır mısınız bir gece sivilcelerim söndü. O yüzden e, çay ağacı bakım yapan maskelerden şöyle üçlü aldım. Ve sonra da e, narlı aldım. İçerinde nar özü ince çizgilerin oluşumunu azaltırken cildinizin kaybettiği esnekliği geri kazandırmaya yardımcı oluyor. Bunlar üçlü paketlerde aldığınızda daha avantajlı ve daha uyguna geliyor.
Dediğim gibi mesela e, daha alacağım. Aldım, gelecek olanlar var. Onları da önümüzdeki e, alışveriş videosunda gösteririm size. Flash indirimler oluyor. Çok uyguna geliyor. Mesela bunu aldığımda üç tane sadece bundan almışım. yüz liraya geçtiği için gene yanında kağıt maske hediyesi gelmiş. Her yüz liraya bir adet kağıt maske veriyorlar. Amba almışım ha. Ee, kolajen elastikiyet sağlayandan almışım gene. Ee, bir tane tonik bitirdim ve Tony Moly'den nane yağı içeren yağlı ciltler ve gözenek problemi olanlar için şöyle devasa boyda bir tonik. Bunun da linkini koyarım, bakabilirsiniz. Bu tonikler de benim cildimi çok rahatlatıyor. Ee, böyle bir tonik de aldım. Sadece maske <laughs> değil. Ee, ama gene maskelerden devam edelim. Brokoli maskesi almışım. Ben daha önce hayatımda hiç brokoli maskesi kullanmamıştım. Brokoli maskesi almışım. Bu da e, cildimize enerji verecekmiş. Versin. Bir tane de şarap maskesi almışım. Gözenek sıkılaştırması alkolsüz kırmızı şarap yüz maskesi gözeneklerin sıkılaşmasına yardımcı olur. Ee, bir, bir P P M alkolsüz kırmızı şarap özü bulunur. Bunu da yirmi dakika yarım saat bekletin diyor. Yani renkleri, ambalajları o kadar şirin ki. Kore ürünlerini bu yüzden çok çok seviyorum. Ve, ve sanmayın bir tek e, maske aldım oradan. İki tane temizleme köpüğü aldım. Ne yaptılar? Gene maske getir geldi ve gene bu geldi. Bunu çok beğeniyorum. Bir tane denedim. Gerçekten güzel bir parlaklık veriyor cilde. Hep de o geldi. Süper oldu. Ee, yüz temizleme köpüğüm, stoklarım bitmişti. Bunlarda indirim varken ben de aldım. Ee, yüz temizleme köpüğü. Bir duşta da kullanıyorum. Şimdi dışarıda da kullanıyorum akşamları. Duşa girmiyorsam dışarıda yüzümü e, makyaj sonrasında yıkıyorum. E, parlaklık verici ve akne kontrolü sağlayan. Tony Moly'nin bu şeylerini hiç kullanmamıştım. E, temizleme ürünlerini ve toniğini deneyeceğim. Ama makyaj temizleme suyunu, misel suyunu kullanıyorum. Aşırı aşırı derecede memnunum. Çok beğeniyorum. Ee, inşallah onlardan da memnun kalırım. Sırayla karışık gideceğim çünkü burası çok karışık. Ama şeyden alışveriş yapmışım. Skin Food'dan. Gene e, fasulye içeren temizleme jeli ve e, bitenlerde de anlattığım pelin otu içeren temizleme jeli. Bunlar yağlı ve gözenekli ciltlere gerçekten çok iyi geliyor. Ben Skin Food ürünlerini de çok beğeniyorum ve yanında bir tane Clearderm'in şöyle kil maskesini göndermişler. Şunu da aradan bir çıkarmış olayım. Burada çöpler yığılıyor. Ee, dediğim gibi temizleme köpüklerim bitiyordu. Hem duşta kullanıyorum.
Dışarıda da <laughs> kullanıyorum. O yüzden öyle gidiyor. Hmm, Trendyol'da Cosrx Türkiye sayfası, Cosrx'in kendi satış sayfasını gördüm. Şöyle Sachiko kutusunda ürün geldi. Ben ne aldım? Ee, bunlarda indirim vardı. İşte takibe başlıyorsunuz ya da dört yüz liranın üstüne gene bir düşüyor. Bir şeyler oluyor. Öyle aldım. Cosrx'in iki tane essence'ını aldım ya da esansını aldım. Biri e, hyaluronik asit içeren nem verici bir esans. Diğeri de e, salyangoz müsli içeren hem bakım yapan, yapılandıran, yenileyen, parlaklık veren bir esans. E, açmayacağım çünkü son kullanma tarihleri olabildiğince var diye biliyorum. Neresinde görmüştüm ben peki? Ee, bekleyeceğim bir süre. Evet, iki bin yirmi altı, iki bin yirmi altıya kadar son kullanma tarihleri var. Şimdi kış sezonuna bir geçeyim. Cildimin durumuna göre e, biraz böyle asit kullanımına falan başladıktan sonra bunlar o zaman çok güzel oluyorlar. O zaman kullanmaya devam edeceğim. Şimdi şunları da şöyle alayım. Evet, bunu göstereceğim. Saldos'tan. Nasıl yağmur yağıyor? Arada bir yağmura bakıyorum. Saldos'tan böyle bir <laughs> Organix'in saç e, koruyucu spreyini aldım. Nemlendirici ve canlandırıcı, ekstra güçlü argan yağı içeren saç koruyucu sprey. Hiç memnun kalmadım. Saçlarımı bununla yaptım. E, dün yapmıştım. Bugün tekrar böyle bir üstünden geçmek zorunda kaldım. Saçlarımı şöyle tutuyor, görüyorsunuz. Şekil almıyor. Keçeleşiyor, sertleşiyor. Akıyor, iniyor. Hiç e, sevmediğim. Belki benim saçım boyalı diye, belki benim saçımın yapısından dolayı bu ısıya karşı saçınızı koruyan bir sprey. Islak kuru kullanabileceğim yazıyordu. Ben kuru saça sıktım şekil verme öncesinde, çünkü saçıma şekil vereceksem, maşa yapacaksam yanmasın diye iki pompa bundan alıp sıkıyordum. Hadi dedim bunu deneyeyim nasıldır. Ben çok memnun kalamadım. Ee, eğer isteyen olursa çekiliş videosu koydum. Çekilişe katılan varsa Zeynep abla bana bunu da gönderebilirsin diye not yazan olursa <laughs> gönderirim bunu da. Ben çok anlaşamadım bu ürünle. Minik bir not. Saçlarım yani çok um, hacim, hacim de değil, böyle karışıyor. Böyle akıyor. Dediğim gibi belki benim saçımın yapısıyla alakalı bir durum. Normalde ben e, yüzümde miseler temizleme suyu olarak Tony Moly'nin yeşil çay içeren temizleme misel suyunu kullanıyordum. Fakat son görmüş olduğum fiyatlarından sonra almadım. Ben de ne yaptım? Dedim eskiye bir geri dönüş yap bakalım Zeynep. Bioderma'nın ikili temizleme misel suyunu aldım. Yağlı ve gözenekli ciltler için. Fakat o kadar kötü bunu E, pakete koymuşlar ki görmüş olduğunuz pıt pıt havalı kağıtlara şöyle bir sarıp kutunun içine koymuşlar ve ikisinin de kapağı böyle paramparça geldi. Yani şunun içinde bile kapak parçaları vardı. Ben nereden almışım? Def, nereden almışım? Nereden almışım? Daphne nokta com'dan almışım. üç yüz elli lira ve üzerine bana yüzde beş indirim kodu göndermişler. Benim aldığım fiyat çok çok uygundu bu iki ürün için. İkili paket halinde almıştım. Ee, daha önce bunun normalini kullanmıştım, memnundum. Herhalde gene bundan da memnun kalacağım. Elimdeki bitmek üzere. Sonrasında bunları açıp kullanabilirim. Geldim. Geldim. Makyajdan önce Rossmann'dan bir şeyler almışım. Ya bu arada her yer şu Bioderma'nın kırık kapakları yerlerde. Rossmann e, benim çok tercih ettiğim ve çok gittiğim bir yer. Paketi olduğu gibi buraya koymuşum. Genel temizlikte, lavaboda, her yerde bu ıslak mendilleri kullanıyorum. E, farklı markaları da denedim. Benim ellerimde egzama olduğu için ellerimi parçalıyor ama Domol'un ürünleri çok cilt dostu. Herhangi bir sorun yapmadı. Tatil dönüşü alerjim olduğu için klimalardan dolayı çok hasta oldum. Bildiğiniz on gün yattım ben tatilden gelince. O yüzden anca bu videolar bu tarihlere kadar sarktım. Bunu aldım. Tatilden geldiğince bir kısmını bitirmişim. Ee, hassas ciltler için e, cildinizi çok tahriş etmeyen mendiller çok kullanıyorum. El sabunu bu şekilde alıyorum. Bu versiyonu farklı versiyonu fark etmiyor. Dediğim gibi ellerim sorunlu, her ürünü kullanamıyorum. Çünkü bazen aşırı kurutabiliyor. Bir sürü pamuk. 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 Pamuk pamuk. Çünkü indirimde bulduğumda stokluyorum. Kulak temizleme pamuğu. Aseton. Ve e, dudaklarıma sürekli uyguladığım Alterra'nın söyleyeceğim papatya içeren bakım lipstick, lip balm. Ne bu? Ee, lip nemlendiricisi, dudak nemlendiricisi. Şöyle bu bitmek üzere elimdeki. Şimdi bunu açacağım. Çok memnunum bundan bu arada. Nivea falan da çok denedim ama şunu da bir önümden kaldırayım. Pamuklar benim için olmazsa olmaz. Yani diğerlerinden bir üç beş tane kullanacaksam bunlardan iki pamukla ben tüm yüz makyajımı temizleyebiliyorum. O bir şey değil de şimdi bunları yerleştirmesi var. Geldim makyaj ürünlerime ve son bir parti ürünüm var. Bitti mi? Hayır. Önümüzdeki aya gelecek ürünlerim de var gibi gibi. Diyorum ben hani ne zaman bir şey almayacağım desem alıyorum. Sephora'dan pudra aldım. Sephora'da işte black ya da white card olanlara indirim vardı. Şu an pudralar burada değil tabi. Makyaj videosuna <laughs> giderseniz orada pudraların uygulanmış hallerini görürsünüz ama kutular burada kalmış.
Göz altlarımı sabitlemek için almış olduğum Tarte'ın şöyle toz, transparan, yağlanma kontrolü, blur efekt veren bir pudra, gerçekten çok beğendim. Normalde benim gözlerim şöyle anatomik olarak çok yakın buraya. Çok çukur gözlerim. Göz kapağım da çok düşük. Kapatıcının üstüne bununla sabitlediğimde makyaj hiç oynamadı, akmadı. En terlediğim günlerde bile hiç şuralarıma maskara bulaşmadı. O yüzden çok sevdim. Ee, şöyle de yanında Armani C'nin Intense parfüm hediyesi vardı. Deneriz bakalım onları. Ama ben Armani kokularıyla hiç anlaşamadım. Benim tenimde çok kalmadı. Sonra dedim ki normal pudrasını da alayım bari. Normal pudraya da ihtiyacım var. Ben gene N Y X'ten alırım diye düşünüyordum. N Y X'in fiyatlarına bir baktım. Tarte'ın indirimli fiyatlarıyla arada bir iki yüz lira fark var. İyi dedim, o zaman Tarte alayım. Tarte'ın da şöyle e, Amazonian Clay diye geçen pudrasından aldım. Gene bunun da uygulanmış hali makyaj videosunda. Bu pudra fondöten olarak geçiyor. Çok ince B B kremin üstüne fırçayla incecik geçtiğimde tüm makyajımı sabitliyor. Cildimde pürüzsüz bir görünüm oluyor. Porselen bir görünüm oluyor. Hatta kız kardeşim bile dedi, pudran ne senin dedi, çok güzel <laughs> duruyor cildinde. Dedim bu. Ee, bunun da gene Armani C parfüm hediyesi vardı. İndirimde şöyle gelmişti. Dediğim gibi deneriz bakalım bunlar nasıl. Sonrasında makyaj olarak kendime ruj aldım. İki tane kutuda gelmesi şey oldu. E, mat ruj aldım. Ne o? Romand markasının Zero Mat rujlarından aldım. Ee, bunlar mat fakat bizim bildiğimiz mat rujlar gibi dudağınızı kurutmuyor, rahatsız etmiyor. Çok konforlular. Açamadım. Ee, şimdi size göstereceğim. sıfır beş numara Evening. Ben Yepuda'dan aldım, kendi satış sitesinden. Bir iki tane ruj almıştım. Bir tanesini göndermeyi unutmuşlar. Sonra ertesi gün ikincisi geldi. Şöyle tarçın e, gibi bir renk. Mercan değil aslında. Daha böyle tarçına yakın bir renk. Hani sonbaharda kullanabilirim diye düşündüm. Şöyle de böyle e, mat bir kapağı var. Bununla birlikte şöyle tester gönderiyorlar kendi sattıkları ürünlerden. Sonrasında bunun bir diğer rengini daha aldım. Dediğim gibi normalde iki ruj almıştım. Yanlış geldiği için ikinci kargoyla geldi. O da şöyle daha böyle pembemsi, mercanımsı bir renk. O da sıfır dört numara Before Sunset olarak geçiyor. Bu da böyle daha pembe gibi duruyor. Ama matlığı çok güzel. Mat ama asla dudağınızı kurutup rahatsız eden bir mat değil. Bunu kullandım çünkü. Böyle sizi kurutmuyor. Dudağınız böyle Pul pul olup dökülmüyor. O yüzden konforlu ürünler. Bunun da içinde gene tester hediyeleri vardı. Son olarak size göstereceğim parfüm alışverişi. Ne zaman bir şey almayacağım desem her zaman alıyorum, daha alıyorum, alıyorum. Böyle oluyor, bilmiyorum niye. Ee, çok sevdiğim bir ablam, <laughs> komşum. Ee, kendisi görümcem. Ee, ben tatilde yurt dışına gidip tekrar havaalanından alırım parfüm diye düşünüyordum. Ben gidemeyince o gitti ve onda sipariş verdim. Ee, kendim gittiğimde dönüşte Hermes almak istiyordum. Hermes'in parfümünü uzun zamandır almak istiyordum ama dedim havaalanından alırım. Hem fiyat olarak buradan daha indirimlere denk gelirseniz daha uygun oluyor. Ben denk getiremedim. Yoktu, elliliği vardı. O gittiğinde aldı ve bir de e, hediye olmuş oldu bana. İndirimlerle birlikte hediye almış oldu. Hermes'in parfümü çok seviyorum. Zaten kullandığım, elimde aktif olarak açığı vardı. Sonra bunun yedeğini de aldım. Ben yoğun koku seven, amber kokuları, vanilyalar, sandal ağaçları, tonka fasulyeleri, masklar gibi gibi kokular seven, yoğun kokular ve kalıcı kokular seven biriyim. Ee, istiyorsanız hatta son aldığım parfümlerle böyle gene içinde neler var diye bir video çekebilirim. Size çok parfüm anlatabilen biri değilim. Ama böyle bir şişede bunun amberi de var. Aynı şişe amber olanı bir tık daha yoğun kokuyor. Harika bir koku. Zamansız bir koku. Her yaşın kokusu olabilir. Tamamen sizin sevmenize, beğenmenize bağlı. Hermes'im, e, stok, <laughs> stok Hermes'im. Bu da indirimlerle bana hediye gelmiş oldu ve bir tane e, Dior'un Hypnotic Poison parfümünü istedim. Ben bunu daha önce de kullanmıştım. Çok beğendiğim kokulardan. E, gene içeriği hemen hemen aynı kokulardan Hypnotic Poison. Bu da stok olarak hemen açmayacağım. Dolabımda bekleyen kokulardan. Ama e, gene aklımda kokular var. Almak istediğim. Böyle indirimli denk getirirsem gene düşünüyorum. Bu video bu kadar olsun. Bence çok uzadı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.